Bakınız yeri gelmişken sahabe-i kiramdan Allah Resulü'nün iki tane kerimesiyle evlenmiş bulunan büyük sahabi Hazreti Osman'ı ı Zinnureyn radıyallahu teala anhin bir halini haber vereyim. Hazreti Ömer radıyallahu anhin hilafeti devlet başkanlığı zamanında idi. Dikkat! Her nedense Muazzam bir kıtlık peydahlandı, kıtlık! ilahi kanunlar, ilahi hikmetler muvacihesinde öyle bir kıtlık oldu ki ekmek bulunmaz oldu, buğday bulunmaz oldu. O sırada Hazreti Osman biliyorsunuz zengin bir sahabiydi, zengin, küccar. Ticaret kervanları vardı Osman'ın. Onlar da bildiğiniz gibi yine Deve ile ticaret yaparlar. Şam'a giderler, deve kervanları, deve katarları. Orada, oraya işte para, altın, maltın götürürler, oradan zahire getirirlerdi. Şam'dan, Yemen'den, şuradan, buradan. Hazreti Osman radıyallahu anh'in de böyle bir kervanı, ticaret kervanı vardı. Ve aylardan beri Şam civarında ticaretle meşguldü. Nihayet yüz devesi, yüz deve ile beraber buğday yüklenmiş Medine'ye geldiği haberi duyuldu. Medine'ye yüz deve yükü Hazreti Osman'ın zahiresi geliyor. Haber geldi. Herkes endişe içinde. Tüccarlar, Medine tüccarları, Yahudi tüccarlar var, şunlar bunlar var. Derhal hemen harekete geçtiler. Daha Medine'ye girmeden ta ötede Hazreti Osman'ın kervanını karşıladılar tüccarlar. Ya Osman, biliyorsun ki kıtlık var. Hiçbir avuç buğday bulunmuyor. Şimdi sen bunu getirip satacaksın. Kar edeceksin tabii haliyle. Biz şimdiden seni karşılıyoruz. Sana bir hayli kar vereceğiz. Sen bunu bize sat dediler. Hazreti Osman buyurdu ki ne veriyorsunuz? Ne kadar kar vereceksiniz? Dediler ki işte bir misli kar verelim. Bir misli kar. Yok dedi. İki misli verelim. iki misli kar. Yok efendim dedi. Az buluyorum karınızı dedi Hazreti Osman. Üç misli verelim ya Osman. O da az. Dört misli verelim. Beş misli. Yok az buluyorum. Deyince şaşırıp kaldılar. Ya Osman sen nasıl bunu yaparsın? Sen nasıl bunu yaparsın? Bunu kaça vereceksin ki? Bunu nasıl satacaksın? İşte sen en büyük tüccar biziz Medine'de. En büyük esnaf biziz. Bu kadar kar veriyoruz. Niye sen satmam diyorsun? Kime vereceksin? Hazreti Osman şöyle arşı ı ala rahmeti içerisinde göğsünü gere gere biliniz ki bu buğdayı ben sattım. Kime sattın ya Osman? bana on misli kar veren Hazreti Allah'a sattım dedi. <laughs> Men ca'a bil haseneh felehu asru emsaliha. Her kim Allah için tasadduk eder de onu dağıtır verirse Allah ona on misli mukabele edecek. Ayet-i celilesine iman etmeye bakın. Ne iman etmiştir bunlar? Onların bütün sermayesi, her şeyi imanı kamilden ibaret emir verdi, çekilin siz tüccarlar çekilin. Şu yüz deveyi bütün Medine'nin ve Hicaz'ın fakirlerine dağıtıyorum. Kessinler kavurma yapıp, et yapıp, üzerindeki buğdayları da veriyorum. Pilav yapıp, ekmek yapıp yesinler buyurdular. İman, iman buna derler simsarlar. İman buna der, kara borsayla sen hiçbir darlık yokken, Fabrikalar çalışıyorken, her şey yerindeyken, piyasadan sen bu malı çekersen, senin adına Müslüman demezler. Ne Müslümanı bunlar? Kardeşlerim, iman hayatı öyle lafınan nüfus kağıdında yazmaktan, efendim kütükte yazmaktan, sen Allah'ın kütüğünde, sen Allah'ın defterinde Müslüman yazılabiliyor musun? Şu dava buradadır.